Beni öldürürlerse vatandaşlarımın intikamımı alacaklarına güveniyorum. Mustafa Kemal Paşa bu sözü kendisine yönelik düzenlenen suikast planının ortaya çıkmasından sonra destek için gelen binlerce İzmirli'ye söyledi. Suikast haberi sonrası halkın koşa koşa kaldığı binanın önünde toplanması onu bir hayli duygulandırmıştı. Şimdi olayın öncesine gidelim ve İzmir suikastini az bilinenleriyle ele alalım. dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi ikide Mustafa Kemal Paşa önderliğinde Türk ordusu İzmir'e girmiş, Yunan askerlerini İzmir'den kovmuş, ardından yönünü kuzeye çevirmiş ve İngiliz askerlerinin üzerine gitmişti. Nihayetinde Mudanya ve Lozan Barış Antlaşması'yla birlikte tarihten silinmek istenen ulusumuz küllerinden yeniden doğmuş ve varlığını tüm dünyaya kabul ettirmişti. Hareketin lideri olan Mustafa Kemal Paşa kurucu cumhurbaşkanı olmuş, halkın temsilcilerinden oluşan meclisle çalışmaya başlamıştı. Mustafa Kemal Atatürk'ün asla sönmeyecek dediği devrim ateşleri bir bir yanıyor, halkı aydınlatıyordu. Bu sırada kurtuluş sürecinde el birliğiyle çalışan ekipte bir takım dağılmalar meydana geldi. Kimisi Mustafa Kemal Paşa'nın otoriter olduğundan dert yanıyor, kimisi hak etmeyen kişilerin Mustafa Kemal'in yanında yer aldığını, hak edenlerin ise geri plana itildiğini söylüyordu. Hatta Ali Fuat Paşa bir gün tepkili bir şekilde yol arkadaşların, havarilerin kimlerdir der. Gazi şöyle cevap verir. Benim havarilerim yoktur. Memleket ve millete kimler hizmet eder, bu hizmete layık ve müktedir olduğunu gösterirse havari onlardır. Eski İttihat ve Terakkicilerden bir kısım da kendi içlerinden birini lider görmek istiyordu. Zaten bu ekip en baştan Enver Paşa'nın idareyi ele almasını arzuluyordu. Fakat Gazi'nin Sakarya Zaferi sonrası bu istekleri ertelenmişti. Muhalifleri genel olarak böyle özetleyebiliriz. Bu grup tepkilerden sonra birleşti, böylelikle muhalif bir parti kuruldu. Bu muhalif parti içine dahil olanların arasında Gazi'ye büyük nefret duyanlar da vardı. Bir kısım da rejimi benimsemiyor, Cumhuriyet için erken olduğundan bahsedip bunu açık açık söylemekten de çekinmiyorlardı. Bu ve bunun gibi bir takım kabul edilmez sebeplerden dolayı parti kapatıldı. Bu sebeplere başka bir videomuzda değiniriz. Parti kapatılmıştı fakat muhaliflik devam etmekteydi. Üstelik parti içinde yer alan bir grubun Gazi'ye öfkesi önlenemez derecede artmıştı. Ve nihayetinde idam sehpası ardında yurdu kurtarmak için yola çıkan ve bunda başarılı olan Mustafa Kemal Paşa'yı öldürmek için işbirliği içine girildi. Suikast için birçok plan yapıldı. Mecliste planlandı, Çankaya Köşkü'ne giden dar sokaklarda planlandı, yurt gezisi için gideceği Bursa'da planlandı ama hep bir şekilde planlar suya düştü. Nihayetinde suikastin İzmir'de yapılmasına karar kılındı. Ankara'da planlanan suikasti yine İzmir suikastini düzenleyecek olan heyet planlamıştı. Eski İttihatçı Bakan Şükrü Bey ve eski milletvekili Ziya Hurşit öncülüğünde planlanan bu girişim, dönemin muhaliflerinden Rauf Orbay ve Kazım Karabekir'in kulağına gidecek ve paşalar suikaste engel olup ilgilileri İstanbul'a yollayacaktı. Suikastin baş aktörlerinden Ziya Hurşit de paşalarla arasının iyi olmadığını söyleyecekti.
Girişim planlanmış ama gerçekleşmemişti. Paşalar bu girişim söylentilerinden ne hükümeti ne de Gazi'yi haberdar ettiler. Bu sebeple bunun nedenini öğrenmek için bir süre sonra İstiklal Mahkemesi'ne çıkacaklardı. Konumuza kaldığımız yerden devam edelim. İzmir'de planlanan suikast. Zamanında Mustafa Kemal Atatürk'ün meclise aldığı Ziya Hurşit, önceki suikast planlarında olduğu gibi yine en önemli rolü üstlenen kişilerden biriydi. on Haziran günü Gülcemal vapuruyla İstanbul'dan İzmir'e geldiler. Ekipte yer alan Çopur İsmail, Laz İsmail, Gürcü Yusuf adındaki kişiler de diğer kiralık katillerdi. İşi bu sefer sıkı tutmuşlardı. Gazi İzmir'e otomobille geldiği esnada dar bir virajda yavaşlayacak, bu esnada kalabalık arasında yer alan kiralık katiller silahlı saldırı düzenleyip bomba atacaklardı. Daha sonra önceden hazırlanmış olup limanda bekletilen deniz motoruyla Sakız Adası'na kaçacaklardı. İzmir'de yer alan eski İttihatçı ve Kurtuluş Savaşı savaşçılarından Sarı Edip Efe de kaçış ve organizasyonu düzenleyen bir başka kişiydi. Sarı Edip çok güvendiği Giritli Şevki'yi kaçışı gerçekleştirecek kişi olarak belirlemişti. Fakat bu onların en büyük hataları oldu. Yılların planı suikast ekibini Sakız Adası'na götürüp yatakçılık yapacak olan Giritli Şevki bozdu. Son anda kimine göre Gazi Paşa'nın planladığı tarihte gelmemesinden dolayı yakalanacağı hissine kapılıp, kimine göre ise de Gazi Paşa'ya acıdığı için suikast planını öğrenip mektupla ilgili makamlara bildirdi. Cumhuriyet hükümetinin ve Mustafa Kemal Paşa'nın ilerleyen yıllardaki tutumuna bakacak olursak, ikinci seçenek yani Giritli Şevki'nin Paşa'yı sevdiği için durumu bildirmesi daha ağır basmakta. İhbar mektubunda şunlar yazmaktaydı. Gazi Paşa Hazretlerine, bendeniz Yunan Harbi'nde Sarı Efe Edip Bey'in arkadaşıydım. Dün akşam haber gönderdi. Bir yere gittim. Orada tanıdığım Hilmi isminde bir zabit ve hiç tanımadığım sonradan anladığım Lazistan mebusu Ziya Bey isminde biri vardı. Size suikast edecekleri ve onlara yardım etmemi teklif ettiler. Bendeniz hemen orada işlerini bitirmek şiddetle fikrimden geçse de daha evvel kurtarıcımıza haber vermenin daha iyi olacağını hissettim ve yardım edeceğimi kendilerine söyledim. Ve bütün plan ve arkadaşlarını anladıktan sonra oradan ayrıldım. Buranın zabıtasından emin olmadığım için doğrudan doğruya zateninize haber veriyorum. Planlarını anlatmak için yazım az olduğundan emir buyuracağınız zata şifayı anlatmaya hazır olduğumu arz ve hürmet eylerim. Giritli Şevki. Giritli Şevki'nin durumu bildirmesi üzerine Vali Kazım Dirik Mustafa Kemal Paşa'ya durumu bildirdi. Gazi şok olmuştu. Her daim tehditler almaktaydı fakat memleketin kurtuluşu için beraber yürüdüğü kişilerden böyle bir şey beklemiyordu. Vali Kazım Dirik öncülüğünde geniş çaplı bir arama başlatıldı. Olayla ilişkili birçok kişi yakalandı. Diğer üç tetikçi de olayın gerçekleşeceği mevkide yakalandı. Mustafa Kemal Paşa bir gün sonra İzmir'e geldi. Güçlü ve dik duruyordu. Olayı duyan halk Gazi'nin otelinin önünü hınca hınç doldurup bağlılıklarını sundular. Oldukça duygulanan Gazi İzmirlilere şu konuşmayı yaptı.
Beni öldürürlerse vatandaşlarımın intikamımı alacaklarına güveniyorum. Ben ölürsem bile soylu ulusumun beraber yürümekte olduğumuz yoldan ayrılmayacağına inancım vardır. Bu nedenle gönül rahatlığı içindeyim. Düşmanlarımız istedikleri kadar düşündükleri iğrenç çarelere başvursunlar. Onların son güçleriyle yapacakları davranışlar bizim devrim ateşimizi söndüremez. Onların kendilerini zarara ve zaman zaman da milleti üzüntüye sokan ahlaksızlıklarına acıyorum. Cumhuriyet hükümetimizin demir pençesi ve İstiklal Mahkemesi'nin adaletli eli duruma tam manasıyla hakim bulunuyor. Sayın halka onun adaletli kararlarını soğukkanlılıkla beklemelerini tavsiye ederim. Daha sonra olay tüm yurda şu cümlelerle duyuruldu. Alçak teşebbüsün benim şahsımdan çok kutsal cumhuriyetimize ve onun dayandığı yüksek ilkelere dönük bulunduğundan şüphem yoktur. Bu nedenle genel olarak gösterilen duygularla cumhuriyetimize ve ilkelerimize olan aşırı bağlılığın ne kadar kopmaz güçte olduğu kanısına bir kez daha vardım. Temeli büyük Türk milleti ve onun kahraman evlatları olan büyük ordumuzun vicdanında, akıl ve şuurunda kurulmuş bulunan cumhuriyetimizin ve milletin ruhundan ilham alan ilkelerimizin bir vücudun ortadan kaldırılmasıyla bozulabileceğini sananlar çok zayıf beyinli ve bahtsızlardır. Bu gibi bahtsızların Cumhuriyetin adalet ve kudret pençesinde hak ettikleri işlerle uğraşmaktan başka elde edecekleri bir şey olamaz. Daha sonra Mustafa Kemal Atatürk düşmanların yüzüne kuvvetle çarpacak şu meşhur cümlelere haykırdı. Benim naciz vücudum elbet bir gün toprak olacaktır. Fakat Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar olacaktır. Peki sonrasında ne oldu? Ziya Hurşit mahkemede ilk önce suikastı reddetti. Daha sonra suikastı kabul etti. Fakat idam cezasına karşı çıktı. Hükümeti devirmeyecektim. Devirecek olsam memlekette kalırdım. Sakız Adası'na kaçmayı planlamazdım diyecekti. İnfazına karar verildi. Suikastı planladığı yerde infaz gerçekleşti. Ziya Hurşit'e yardım eden diğer kişilerin de infazı görev alacakları yerlerde gerçekleşti. Kazım Karabekir ve Rauf Orbay mahkeme tarafından suçsuz bulundu. Fakat daha sonrasında köşelerine çekildiler. Bazılarını benimsemedikleri ve tereddüt içinde oldukları devrimler tamamlandıktan sonra Gazi tüm eski arkadaşlarıyla arayı düzeltme yolunu seçti. Milli mücadeleye karşı olan yüz ellilikleri dahi affeden kişinin beraber yol yürüyüp ülkeyi kurtardığı kişilerle arasının kötü olması düşünülemezdi. Ali Fuat Cebesoy'la, Refet Bele'yle, Rauf Orbay'la buzlar eritti. Kazım Karabekir'i Dil ve Tarih Kongresi'ne özel olarak çağırdı. Karabekir davete katıldı. Uzaktan da olsa selamlaştılar. Sonuç olarak suikast son anda engellenmiş ve Mustafa Kemal Atatürk on iki sene bedenen hayatını devam ettirmiş ve devrimlerini yapmıştır. Bazı konularda yola çıktığı arkadaşlarından ayrılmıştır. İlber Ortaylı'nın çok güzel bir sözü vardır. Hiçbir devrim üç kişiyle bitmez. Son olarak bugün ülkemiz diğer komşu ülkelere nazaran huzurluysa bunu o devrimlere borçluyuz. Bunu aklımızdan çıkarmayalım. Her videoda olduğu gibi kaynakçaları açıklama kısmına bırakacağım. Anlattığım özetin özetidir. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanala abone olur ve videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Kalın sağlıcakla.